Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz. Arazideyiz. Keçilerle beraber sütünü sağdığımız keçilerimizle beraber arazideyiz arkadaşlar. Değerli dostlar, bugün sizlere nasip olursa e, videolardan gelen talepler doğrultusunda keçi sütü nasıl değerlendirilir? Bunu nasıl satıyoruz? Nasıl değerlendiriyoruz? Süt olarak mı karlı, peynir olarak mı karlı, yoğurt yapması mı mantıklı? Ee, bunlarla alakalı şöyle yıllardan beri edindiğim kendi tecrübelerimden sizlere de aktarmaya çalışacağım. Ee, en azından hani bu işlere yeni başlamış, başlayacak, bu işleri düşünen dostlarımıza bir fikir olacağına inanıyorum. Aklıma gelen bütün hepsini üç aşağı beş yukarı anlatacağım arkadaşlar sizlere. Şöyle kamerayı keçilerime doğru çevireyim. Hem güzel bir görsel olsun hem de güzel bir anlatım olsun değerli dostlar. Bu arada videonun başındayken hatırlatayım değerli dostlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destek verebilirsiniz. Kanalımızın büyümesi için desteklerinize ihtiyacımız var. Bunu da hatırlattıktan sonra şöyle kamerayı çevireyim. Videomuza başlayalım çok uzatmadan. Değerli dostlar, şimdi öncelikle e, şuradan başlamak istiyorum. Bizim bu anlatacaklarımız e, Saanen keçisi için geçerli olan e, sütü değerlendirme yöntemi. Neden Saanen keçisi için? Çünkü Saanen keçisinin arkadaşlar süt yağ oranı, kuru madde oranı e, diğer keçilere göre daha farklı. Bundan dolayı hem sütün e, kokusu az hem de aynı zamanda e, lezzeti fazla. Yani lezzeti fazla derken sütün yağ oranı biraz arttıkça o keçinin e, yani böyle o damakta kalan o keçi sütü olduğunu hissettiren tadı çok olmadığı için insanlar bunu alışkın olmayanlar çok daha rahat tüketebiliyorlar. Ee, aynı zamanda kuru madde oranı düşük, yağ oranı düşük olduğundan dolayı da yoğurt yapması, peynir yapması diğer keçi sütlerine nazaran biraz daha zor arkadaşlar. O yüzden e, ilk başta buradan başlayayım ki e, nasıl değerlendirilebileceği ile alakalı hani ben en azından kendim izlemiş olduğum yolu size tarif edeyim. Hem de size de ona göre bir fikir olsun arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, biz başta Saanen keçisini e, diğer keçileri de araştırdık. Honamlısı olsun, e, işte Halep keçisi olsun, Maltız olsun, Saanen olsun, bunları güzelce kendimiz araştırdık. E, en mantıklısının Saanen olabileceğini düşündük bizim bulunduğumuz yerde. Neden? Çünkü biz burada e, hani çok fazla peynir yapalım da satalım eğilimli değildik. E, yoğurt yapalım da satalım eğilimli değildik. Biz genelde e, müşterimiz zaten müşterilerimiz bizim hep genelde süt müşterisi olduğundan dolayı e, dedik ki hani biz sütümüzü satarız, kalan fazla sütümüzü de peynir yaparız. Değerinde onu satarız. İsteyene yoğurt yapar, değerinde onu satarız. E, Maliyetlerimizi çıkartıyoruz. Ona göre bir peynir fiyatı, bir yoğurt fiyatı belirleyip ona göre de satışlarımızı yapıyoruz ama peynir ve yoğurt da Saanen keçisinin sütü üreticiyi biraz zorlar arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey, kimi keçilerden beş litre sütten bir kilo peynir çıkarken bizim Saanen keçilerinden özellikle de yaz dönemlerinde çok fazla böyle ot yedikleri dönemlerde yedi sekiz litre sütten bir kilo peynir anca çıkıyor. Bundan dolayı arkadaşlar biz sütü genelde e, süt olarak satmayı değerlendire, değerlendirmeyi düşünüyoruz ve ona odaklanıyoruz. Bunun için de kendimizi bu konuda geliştirdik. Ne yaptık? Ee, hani bunu sürekli söylüyorum. Asıl böyle eskiden bilinen köy usulü süt satma taktikleri, yöntemleri değil de daha farklı böyle e, tüketiciye hitap edebilecek şekilde tüketicinin alışkın olduğu e, tarzda bir üretim yaparak müşterilere de kaliteli bir hizmet sunarak bu ürünü değerlendirmeye çalışıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle ki arkadaşlar, sütlerimizi güzelce sağım yaptıktan sonra e, hızlı bir şekilde dinlendirip ardından e, toptancılarda satılan arkadaşlar pet şişeler var. Oralardan arkadaşlar gidip pet şişelerimizi alıyoruz. Sıfır pet şişe, öyle dışarıdan su şişesidir ya da ne bileyim e, su bidonudur, büyük beşlik bidonlardan o tarzda değil de birer litrelik şişelere koyup da satıyoruz. Ee, bu şekilde de müşterisine, bu sütün, keçi sütünün müşterisine hitap etmiş oluyoruz. Ya kardeş, niye birliklerin içine koyuyorsun, beşliğin içinde olmuyor mu? O da bir fikir olsun arkadaşlar. Şöyle ki Saanen keçisinin sütü arkadaşlar değerli bir süt. Ee, bunu insanlar genelde çocukları için, işte hasta annesi babası için kullanıyor. Bunu ürettiğimiz vakitte de e, tabii ki de müşteri potansiyelinin durumuna göre günlük, iki güne bir, üç güne bir, haftada bir gün, haftada iki gün e, müşterilere ulaştırmak kaydıyla ürünleri müşterilere götürüyoruz. Ama bu arada e, sağdığımız sütü e, bir hafta tutamayacağımız için bu sütü dondurmamız gerekiyor. Ya da şöyle de söyleyeyim, hem bundan kaynaklı hem de arkadaşlar herhangi bir katkı maddesi kullanmadığınız zaman, raf ömrünü uzatacak bir madde kullanmadığınız zaman, doğal ürün ürettiğiniz zaman ne kadar olursa olsun maksimum üç gün dayanabiliyor bu süt. Dördüncüsü gün bozulur. Yani o sütü tüketemezsiniz ya da besin değerleri tamamen bitmiş olur. Keçi sütü içtik diyemezsiniz. Bunların her birisinde yavaş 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 öğrene öğrene biz dedik ki bu sütü hani biz beşlikte de yaptık zamanında, üçlük şişelerde de yaptık. En son artık birlik şişelere döktük. Neden? Ee, dediğim gibi vatandaşa bu sütü dondurup götüreceğimiz için e, dondurduğunda beş litre sütü erittiği vakit o beş litre sütü tüketmesi lazım.
E baktık ki bu şekilde de müşteri sütü israf ediyor. Yani bizlik belki bir şey yok. Biz belki ürünü fazla satmış oluyoruz ama neticede amaç para kazanmak, tamam baktığımız zaman. E fakat bu neticede bir milli servet, yazık günah. Millet o parayı kazanmak için ne zorluklar yaşıyor. E biz de aynı sıkıntıları çekiyoruz. E niye dedik milleti biz zor, hani e, zaten sütü zor buluyorlar. Aman alsınlar mantığı olmaz. E biz de dedik ki ne yapalım ne yapalım. Bunu dedik en küçük minimum bir litrelik şişelere yapalım. Hatta bu son bir aydır şöyle bir de yaptık. üç yüz otuz milimlik şişeler içerisine e, tek kullanımlık, işte iki çocuğu olup tek çocuğu olup da tek kullanımlık isteyen müşterilerimiz var. Onlar için de üç yüz otuz milimlik şişeler içerisine koyduk. Tamam, bu maliyeti biraz artırıyor, sütün fiyatını bir tık artırıyor ama neticede vatandaş bir litre sütü alıp da e, dolaptan çıkartıp onun yarısını tüketip yarısını çöpe atmaktansa diyor ki ya ben bir tık daha fazla, yani o da zaten durumunun izahını yapıyoruz. E, şişe parası adında bize onun ödemesini yapıyor. Aldığı zaman sütü tek seferlik rahat rahat kullanabiliyor. E şimdi bunları bu şekilde yaptığınız zaman illaki bir maliyet artışı oluyor. Ona göre süte bir fiyat belirlemeniz lazım. Çoğu videoda mesela bunları anlatıyoruz. Diyorlar ki ya yüz elli liraya kim süt alır? Sen dalga mı geçiyorsun? Yalan mı konuşuyorsun? Şöyle mi oluyor? Böyle mi oluyor? Bunu diyenlerin geneline baktığınızda ya bu işten hiç anlamıyor ya da e, kapısında direkt mandıraya, inek mandıralarından süt toplayan mandıracılara sütü sattığı için bunları tabii ki de bilmiyor. E bunun yanı sıra baktık ki biz hani sütü ürettik, şişeledik, güzel bütün her şeyi yaptık. Ama bizim yerimiz şehir merkezine en yakın, hani şehir merkezine otuz kırk kilometre mesafede. E vatandaşın buraya gelmesi etmesi e, tamam, yani ihtiyacı olan vatandaş geliyor yüz iki yüz kilometre. Yani belki inanmazsınız, e, bazı müşterilerimiz var. üç yüz dört yüz kilometre mesafeden gelip yoğurt peynir alıp çekip geri evine giden insanlar var. Ama hani bunu herkes yapamaz. E çünkü kiminin arabası var, kiminin arabası yok. E kiminin imkanı var, kiminin imkanı yok. Yaşlı teyze, amca, e, emekli, çoluğu çocuğu burada değil, şehir dışındalar. E, süte de ihtiyaçları var. Bize komşular bizi bulmuş, söylemiş. E, bu amcaya nasıl diyeceksin ki otobüse bin de gel Ayaş'tan süt al diye. Biz de dedik ki ne yapalım? Bunu dedik vatandaşımız ayağına kadar götürelim. Kapıya kadar bir servis verelim. E, sütümüzde dedik hem daha güzel insanlara da böyle anlatırız. Hikayemizi de anlatırız ne olduğunu ne bittiğini. E, vatandaşın da hoşuna gitti. E, bu arada da zaten tam biz bu işlere niyetlendiğimiz sıra bu Trendyol Express'tir işte e, ne deniyor bir iki tane daha böyle vatandaşın ayağına kadar hizmet götüren kargo şirketleri var ya. Aynı onlar gibi hepsi buradadır falandır filandır getir falan. Aynı onun gibi e, biz de insanların ayağına hizmeti götürünce o aradaki o furyada <laughs> hizmet götürme furyasından biz de faydalandık ve müşterilerin de hoşuna gitti. Biz bu şekilde yaparak sütü değerlendirdik yani arkadaşlar. Yani size de tavsiyemiz o. Hani bulunduğunuz yerde nedir ne değildir önce bir araştırmayı yapmanız lazım. Herkes sütten süt parası olarak kazanmayı ister. Peynir hani belki o kadar karlı değil gibi gözükür. Ama e, bulunduğunuz çevrede müşteri portföyü neyi e, kapsıyor. Yani nasıl bir müşterisi var? Peynir müşterisi mi var? Şş. Yoğurt müşterisi mi var? E sonra mesela hani yoğurt yoğurt diyoruz ama keçi yoğurdunun tadı lezzeti bir bambaşka olur. Hani bunu şöyle izahını yapayım. Bunu daha önceki videolarımda da birkaç sefer söyledim yanlış hatırlamıyorsam. Yani e, bilmiyorum, Antalya tarafına, Mersin tarafına tatile gittiniz ya da orada yaşıyorsanız, yaşayanlar beni gayet iyi anlarlar. Oralara gittiğinizde yörük çadırları var. Gidersiniz söylemese orada bir gözleme yersiniz. Gözlemenin yanında içecek e, ayran ikram ederler. Ev yapımı, el yapımı ayran ikram ederler. O ayran içer hepimiz bayılırız. Bayıla bayıla içeriz. Sorduğunuzda o ayran keçi yoğurdundan yapılma bir ayrandır arkadaşlar. Yani dediğim gibi keçi yoğurdunun da e, çok farklı bir müşterisi var aslında. Fakat işte dediğim gibi arayacağınız, araştıracağınız önce ona göre gireceğiniz. Ya Şükrü bu şekilde para kazanıyormuş, hadi biz de alalım yirmi tane sahnen keçisi. E belki sütü satamayacağınız, peynir olarak değerlendireceğiniz. E birisi beş kilo peynir, beş kilo sütten bir kilo peynir alırken siz sekiz kilo sütten bir kilo peynir alacaksınız. E sekiz kilo sütün en azından parasını yazmanız lazım maliyete. Bir de bunu e, hazırlayacaksın, peyniri paketleyeceksin falan, sıkıntı. O yüzden bunun en güzel çözümü arkadaşlar, öncelikle nasıl bir müşterisi var, nasıl bir müşteri bulabilirsiniz? Ona göre hazırlık yapıp ona göre e, bir altyapı oluşturarak bu işleri yapmanızı tavsiye ederim. Nacizane. E, sütü biz bu şekilde ürettik. İnsanların kapısına kadar da götürdük. E, peki peyniri nasıl yapıyorsun kardeşim? Peynir işi nasıl oluyor diye soracak olursanız. Peyniri de arkadaşlar yani e, mevsiminde yapmanızı tavsiye ederim. Bu mevsimde nedir? Bahar aylarında hayvanların yediği otlardan elde ettiğiniz süt bu iş için e, biçilmiş kaftandır. Yani Eylül-Ekim ayının sütleri aslında daha güzel peynir tutarken lezzeti bir Mayıs ayında, bir Nisan ayında, bir Haziran ayında elde ettiğiniz sütten yapılmış peynirin lezzetini tutmaz. O yüzden arkadaşlar e, bir de mesela hani inşallah yoktur da ama var diye biliyoruz illaki. Şöyle bir şey, üreticiler genelde e, satmaya çalıştıkları sütü akşama kadar gezdirip satamayıp satamadıktan sonra e, elde kalan sütleri, bozulmaya yakın sütleri genelde peynir yaparlar. Peynirin mantığı aslında genelde böyledir. Fakat bu şekilde olduğu zaman hani dediğim gibi Eylül-Ekim ayının nasıl e, sütünün lezzeti çok fazla peynirde güzel olmuyorsa, yani bir Mayıs ayı, bir bahar, ilkbahar ayının e, sütü kadar lezzetli olmuyorsa, o sütler de bozulmaya yakın e, sütler de çok fazla lezzete sahip olmaz. O yüzden e, bu işi devamlı yapmak istiyorsanız, size müşteriniz peynir almak için özellikle sizi beklemesini istiyorsanız, sizden aldığı zaman onu mutlu mesut bir şekilde yemesini istiyorsanız e, buna da dikkat etmeniz lazım. Sonra peynir arkadaşlar mesela biz e, sütü yaklaşık, şşt, kızlar şöyle dönün.
Yaklaşık e, yetmiş yetmiş iki derece sıcaklığa ulaştırıp ardından hızlı bir e, soğutma işlemiyle pastörizasyon yapıp o şekilde peynir üretiyoruz ki hani bizden çünkü e, Nisan ayında, Mayıs ayında peynir alan müşterimiz de bazen diyor ki ya ben taze peynir tüketmek istiyorum kardeşim diyor. Diğer türlü olduğu zaman, çiğ sütten yapıldığı zaman en azından onun e, bir altmış altmış beş gün, yani iki iki buçuk aya yakın bir salamura süresi var. O salamura süresini bekleyecek durumda değil insanlar. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde e, sütümüzü ısıtıp soğutuyoruz. Pastörizasyonunu, yani zararlı bakterileri öldürüp ardından peynir yapıyoruz. Bu peyniri de arkadaşlar hemen ertesi gün hızlı bir şekilde tüketebilirsiniz. Ee, şimdi bunların hepsi de tamam, iyi güzel hoş. Peki bunda pazarı nasıl bulup yapıyoruz? Bunda da arkadaşlar en güzeli, eğer imkanınız varsa tabii ki de bu maliyetleri artırıyor ama yarımşar kiloluk bidonlar içerisine hazırlayıp o şekilde satmanızı tavsiye ederim perakende de. Ha büyük marketlere vereceksinizdir ya da ne bileyim büyük işletmeler vardır. Ee, yani böyle farklı lokantalar var. Peyniri meze olarak kullanan. O tip yerlerle de biz çalışıyoruz. Ee, o tip yerlere yer verecekseniz onlara büyük bidonlara yapabilirsiniz istek doğrultusunda. Hem de fiyatı düşürebilmek, maliyetleri düşürebilmek adına, ama normalde perakende de maksimum iki kiloluk bidonlar müşteriye götürülebiliyor. Yani onun haricinde keçi peyniri tamam güzel, lezzetli tamam ama e, her damağa da hitap etmediği için ya da insanlar bunu çok fazla bilmediği için alışmışız abi. Yani o üç harfli marketlerden gidip ucuza peynirler alıp, peynir değil aslında o süt tozundan yapılma değişik kimyasal bir şey ama insanlar o damak tadına artık alıştırıldığı için doğal ürünler alışana kadar bir problem yaşıyor insanlar. Hani bunu yemekte tüketmekte zorluk çekiyor. O yüzden hani herkes almak ister beş on kilo belki peynir ama e, bir de şöyle de bir imkan, şöyle de bir sıkıntı da var insanlarda. Tamam üreticilerimiz yapmış, yapıyorlar ama e, malın arkasında durmayan üreticiler yüzünden bizler de sıkıntı çekiyoruz. Ne gibi kardeşim burada ne demek istiyorsun derseniz şu. E, keçi peynirini yapıyoruz biz, klasik keçi peyniri adı altında salamura peyniri yapıyoruz ama bu salamura peynirinin suyunu tuzunu düzgün ayarlamadığınız vakit, eğer mayasını düzgün ayarlayamıyorsanız e, bu peynirler e, salamurada durdukça güzelleşmesi gereken peynir salamurada dururken erimeye başlıyor. E, vatandaş almış senden on kilo peynir, dünyanın parasını vermiş. E, dört ay sonra peynirlerin diğer geri kalanları bir kısmını yemiş, bir kısmı erimeye başlamış. Adam aslında senden üç kilo peynir anca alabildi. Diğer geri kalan belki beş altı kilosunu atmak zorunda kaldı. E sen üretici olarak buna yok kardeşim olur mu ya, senin zararın benim zararım deyip de bir destek vermediğimiz için toplum olarak, yanlış anlamayın yani bu genelde yaşanıyor insanlar. Bana böyle gelen çok müşteri var. Ya bunu da böyle sıkıntı yaşadığı için e diyor ki ben on kilo peynir alamam çünkü bozulursa ben bunu geri size iade ettiğimde kabul etmezsiniz diyor. Çok şükür bizde öyle bir şey yok ama biz e, <laughs> sütün bozuk olmadığını bilip müşteri bozuk dese bile sırf müşteri memnuniyeti için hemen Önümüzdeki hafta dağıtım günümüzde geri götürüp hemen adresine ya ürün iadesi ya da ücret iadesiyle müşterimizi korumaya çalışıyoruz ama bizim gibi bu işi yapan kaç tane işletme var? O yüzden böyle de bir algı olduğundan dolayı en güzel peynirde çalışabilecek, müşteriye götürülebilecek yöntem maksimum iki kiloluk bidonlar arkadaşlar. Tavsiyem odur ki bu işi yapıyorsanız, sütünü nasıl değerlendireceğim diye merak ediyorsanız bu videoda size tam bunu anlatacak. Ee, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yoğurt da ona keza. Eğer yoğurt yapacaksanız Saanen keçisinin sütünden arkadaşlar yaklaşık iki kiloya yakın sütten bir kilo yoğurt anca elde edebiliyorsunuz. Çünkü kuru madde oranı gerçekten çok farklı etkiliyor bu işi. Ee, güzel, kaliteli, sağlam, yani tabiri caizse okkalı bir yoğurt yapayım, taş gibi bir yoğurt olsun diyorsanız biraz böyle zahmet çekmeniz gerekiyor. E ondan dolayı da arkadaşlar iki kilo süt parasını kesinlikle yazmanız lazım. E zaten sütü biraz kaynatmanız gerekiyor. Orada tüp yakacaksınız, ocak yakacaksınız, bunu eklemeniz lazım. E bir de e, dediğim gibi müşterisi kıymetli, müşterisi değerli. Öyle gelişi güzel, hadi eski başka bir yoğurt kabının içine koyayım olay kesinlikle imkanı yok, olmaz. Cam kavanozların içine yapmanız lazım ki biz hani öyle o şekilde yapıyoruz. Bu şekilde yapıp hizmeti düzgün sunduğunuz vakit e, müşterisi de kesinlikle ve kesinlikle sizi tutuyor ve de bırakmıyor. Adamın çocuğu varsa e, komşusuna da sizi tavsiye ediyor. E, torunu varsa öbür torununa da amca sizden süt, peynir, yoğurt almak istiyor. Başına bir sıkıntı geldi mi hemen doktoruna keçi sütü faydalıysa deyip sorup gelip senden keçi sütü alıyor. Keçi yoğurdu, peyniri neyse alıyor. E, dondurma konusunda arkadaşlar onu da yazınki videolarımızda yine konuşuruz, anlatırız. Sıkıntı yok yani dondurma olarak da sütü değerlendirebilirsiniz. Müşteriniz varsa. Ama hani e, ne kadar da yaparım ederim güzel olur derseniz de e, bir dondurmacıdan alınma keçi e, bir dondurmacıdan alınma dondurma kıvamında olmuyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü onun içine de bir sürü kimyasal maddeler karıştırıldığı için insanlar onlara alıştırıldı. Bizden yediğini, yani bizden dondurma alıp da yediği zaman vatandaş şunu söyleyip de şikayet edenler var. Ya kardeş sanki keçi sütü içiyormuşuz gibi oldu diyor. Ya abi orijinali bu işte. <laughs> Salep, şeker, keçi sütü, başka bir şey değil. Onun kıvamını oluşturmak için işte e, kıvam oluşturucu maddeleri var. Raf ömrünü uzatmak için işte bazı maddeler var. E, işte resmi bir şekilde onu satışını göstertebilmek için içine konulması gereken bakanlığın istediği bazı maddeler var belki. Hani bunları siz eklemediğinizden dolayı, doğal olduğundan dolayı e, onun müşterisi biraz hani bizim, bizim kendi müşteri portföyümüzde söyleyeyim. Çok fazla hani sütteki, peynirdeki, yoğurttaki gibi hızlı bir müşterisi yok. Fakat beğenen müşteri de alıyor, almıyor değil. Allah bin bereket versin. Özel istek üzerine yapıyoruz. Tereyağı konusunda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani yaklaşık yirmi yirmi iki kilo sütten bir kiloya yakın bir tereyağı anca elde edebiliyoruz. Hani bu da maliyeti çok yüksek oluyor. Özel müşterilerimiz kesin ve kesin isterse e, müşteri talebi doğrultusunda anca tereyağını yapabiliyoruz. Yoksa dediğim gibi maliyet inanılmaz derecede bir rakam çıkıyor. Yani e, Onu da alıp tüketenler var. İş yerinde alıp satanlar bile var ama yanlış anlamayın arkadaşlar. Ankara'nın farklı farklı bir sürü semti var. Ee, bir kesim, örnek veriyorum işte Tofaş, Şahin, Doğan, Broadway, Toros tarzında arabaya binerken bir kesim var. En ucuz arabası olan vatandaşın arabası e, altı yedi milyonluk arabaları olan insanlar var arkadaşlar. Yani o yüzden biz Ankara'da bazı müşteriler bulmakta zorluk çekmiyoruz. Fakat bulunduğunuz bölgelerde belki bunun çalışma gibi bir ihtimali olmaz. Böyle bir e, satış ne bileyim ağı oluşturamayabilirsiniz. Fakat bunların da hepsini hani böyle tek tek anlatmak istedim size. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun değerli dostlar. Yine bu konularla alakalı merak ettiğiniz şeyler olursa yazabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde peynir yaparken, yoğurt yaparken videolar çekeriz, detaylandırırız, anlatırız. Sütü şişelerken gerekirse video çeker anlatırız. Merak ettiğiniz konuları yorum olarak bize yazarsanız biz de ona göre elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar anlatıp sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kızlar son kez siz bir şey söyleyeceğiniz mi? Şşt, bak buraya, bak buraya. Alo. Kime diyorum ben ya? Heh, bir el sallayın. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.